Hepinize selamlar. Bilin bakayım neredeyim? A101'deyim. Ve bence çok sevilen ve çok izlenilen videolarımızdan birisi, video serilerimizden birisi. Okul kırtasiye malzemeleri. Evet, böyle desenli benim çok beğendiğim defterler var. Çizgili. 40 liraymış bunlar. Arkasının hepsi böyle zaten. Desenlerine bakalım birazcık. Çünkü zaten desenli. Çiçekli var böyle, çilekli. Böyle donutlu, çilekli tekrardan. Yani bu tarz var. Şu favorim. Yine aynıları böyle basketbollusu falan var. Böyle desenleri var bunun. Bunlar da aynı. Bu arada bunlar kareli, bunlar çizgili. Bu 72, bu yani 72 sayfa A4 defterler. Bunlar da yine bunların kategorisindeki defterler. Sonra şurada var. Bakalım bunlar nasılmış. Bunlar bir tık sanki daha sert kapaklı gibi. 96 sayfalı bunlar. Biraz daha kalınlar zaten, fark ettim onu. Bunlar da bakayım. Bunlar 50 lira. Yani bilmiyorum, sanki şunlar daha uygun gibi geldi. Daha mantıklı gibi. Sonra böyle plastik kapaklar var. Bu arada telefon sallanıyorsa özür dilerim. Bu arada buradaki rengiyle kameradaki rengi farklı. Şunun da aynı şekilde. Bu kamerada bir tık daha farklı renk çıkıyor. Mesela bu mor normal, turuncu çıkıyor. Yani bu mor. Böyle en başı plastik, sonrası karton kapaklı. Bunlar daha iyi oluyor bence ama yani kartonlara göre, direkt düz kartonlara göre çok daha iyi bence. Çünkü daha sağlam oluyor. Benim bu arada hiçbir eksiğim yok. Tamamen tamam. Bir tek müzik dersimiz eklendi. Onları alacağım. Bunlar 96 sayfalı A4 50 lira. Bence şunlara göre, şunlar karton kapaklı olduğu için şunlara göre bunlar çok daha uygun. Çünkü bunlar plastik bir yüzey var ama içinden kıvrılabilir. Ondan emin değilim. Bunlar da yine aynı çeşittir. Bunlar böyle düz desenli. Şöyle renklerini göstermem gerekirse düz bunlar. Şöyle güzel. Beğendim yani. Sonra birazcık şu öbür taraftan devam etmek istiyorum. A4 100 yaprak kareli var. Böyle dik açılanlar. Ben bunlarla biliyorsunuz ki daha rahat ediyorum. 75 liraymış bunlar. Ya açıkçası bence ben bunlarla daha rahat ediyorum ama şunları falan almak çok daha uygun. Çünkü bunlara artı para veriyoruz ama yani şimdi aynı yaprak sayısı olmadığı için 100 kareli Aynı olmadığı için tam da emin bir açıklama da yapamayacağım sizlere. Bunlar da bir tık daha karton kapaklı olanlar. 120 sayfa bunlar, çizgili. Ben bunların karelilerinden almıştım geçen sene. Matematik dersi için. 99 lira, bu da 100 lira. A4 yine. Sonra böyle 3+1 defterler var. Bence bu defterler çok kullanışlı. Ama keşke 5, hayır 4+2 yapsalar. 4 çizgili 2 kareli şeklinde. Çünkü dersler öyle oluyor ya. Bunun 3'ü kareli, biri çizgili. Bence öyle olması gerekiyor ama. Sonra desenleri de şöyle renkleri var. Bence tatlı renkler. Böyle. Şu başka bir şeye benzettim. Bu başka bir şey bence ama. Neyse. Sonra müzik defterleri var. Bu arada bunun fiyatını söylemedim. Bunun fiyatı 120 lira. 140 yapraklı. Sonra müzik defterleri var. Bence çok tatlı mesela şu. Ben bunu çok beğendim. Ben bundan alabilirim zaten. Almam gerekiyor. 21 liraymış. 30 yapraklı. Ama biz müzik hocasıyla daha tanışmadığımız için bilmiyorum nasıl ister. O yüzden almayacağım şimdi. Şu desenleri falan da güzel bence, bakın. Ben beğendim. Sonra dikişli defterler var. Bunların fiyatını söyledim mi? Evet, söyledim. Dikişli defterler var. A4 çizgili 80 yaprak. Bence en idealleri bu gibi ama tabii spiralli kullanmak çok daha kolay. Ve bunlar düz renkliler. Şunlar 60, 60'lar 30, 80'ler 40 lira. Bence 80'ler uygun yani. Daha uygun. Sonra bu neymiş? Bunlar dediğim gibi işte 60'larda 30 lira. Şunlar çizgili. Şu taraftakiler çizgili. Şunlar kareli. Sonra böyle defterler var. Yine dikişli karton kapak. Bunlar plastik kapaktı. Böyle arkadan tekrardan bilgi veriyorum. Çünkü anlayamayanlar olabilir diye ya da görüntü yani bu belli olmayanlar olabilir diye. Bunlar karton kapak olduğu için 32 lira 60 sayfa. Şundan 2 lira daha fazla ama bence uygun olması gerekiyordu. Bu arada bunlar kareli. Tam şunlardan alırdım yani dikişli alacaksam. Ama desenleri güzelmiş mesela bunların. Şu deseni çok beğendim mesela. Şu da yine aynı şekilde. Bu arada ben bence telefon tutuşumu değiştirdim ya. Çünkü ben çok sallıyordum kamerayı. 60 sayfa çizgili olanlar var. Bunlar da yine 32 lira. Bence uygun. Şöyle desenleri var. Yine ben bunların da desenlerini beğendim. Fav şu. Çok güzel bence. Sonra plastik kapaklı şuradakiler gibi olanlardan var. Ama onlar karton kapaklı. Bunlar plastik kapak spiralli 72 sayfalık kareler. Bayağı bilgi veriyorum. 36 lira.
Bunlar yine düz renkli desenler. Desenleri yok yani. Bunların çizgilileri nerede acaba diye düşünüyorum. Şu kartonların oradakilerin devamı var. Bence bunların da yine desenleri güzel. Dediğim gibi. Bunların fiyatını söylemiş miydim? Evet, söylemiştim. Sonra bunlar daha farklı defterler. Bayağı sert kapak. Bence çok tatlı defterler. 109 liraymış. Yanları da şöyle renkli şekilde alabilirsem. Şöyle renkli bir görselleri var. 109 lira. Bakalım nasılmış içi. İçi kareli. Normal kare. Büyük ihtimal şunlar çizgili. Bakacağım. Şunlar çizgili. Evet, dediğim gibi bunlar kareli. 120 sayfalık 20 x 28'ler bunlar. A4 değil, normal boyutları yok. Sonra herkesin de kullandığı şu minik defterler var. Bunlar 20 lira sanırım. Hayır pardon, 30 lira. Bir şey diyeceğim. Çok garip de şu ikisi aynı fiyat. Niye öyle? Niye öyle? Bu arada şunların desenlerini göstereyim şöyle. Nasıl diyeyim? Mermer gibi desenleri var. Şu defterlerin de şöyle desenleri var. Kareli 100 yaprakmış bunlar. 10-15. 10 çarpı 15'lik defterler. Bayağı uzun olacak yalnız video ha. Olmazsa bazı yerlerini keserim. Bunlar da yine aynı defterlerin şeyleri farklı diye şey yaptım. Sonra şöyle defterler var. Bence bunlar çok güzel defterler. Ben bu tarz defterleri çok seviyorum. Normal çizgili 59 lira, 60 lira. Bence çok pahalı ya. 9 çarpı 14'lük 120 yapraklı şeyler var ama şimdi 120 yaprak ve sert kapak olduğuna bakarsak biraz daha düzeldi gibi fiyatı. Daha iyi oldu gibi. Sonra şunların bir boy küçükleri var. Yine yukarıdan açılan 100 yapraklı çizgili defterler. Ben bunları İngilizce dersinde yine kullanmıştım. Aşağıda bir şey karışmış. Ha, yok karışmamış, tamam. Bence yine renkleri falan çok güzel. Normal düz renkler. Bunlar da 95 liraymış. Beğenenler için. 17 çarpı 24'lük defterler. Sonra şuradaki gördüğümüz defterlerin yine bir küçükleri var. Bunlar 79 liraymış beğenenler için. 17 çarpı 24, yani şu defterler aynı boyda. 120 yaprak ve çizgili. Yani bence gerek yok böyle bir şey ders için ama spiralli almak daha mantıklı bence. Yani Bunlar bunların aynısı, devamı. Sonra şöyle notesler var. Ben bunları beğeniyorum açıkçası. Aileme de almıştım. Böyle çizgili. Ve bunların yine boyutları bir tık farklı öbürlerine göre. Bunlar 55 liraymış. Boyutları 13x21. Bu ikisi düz renk. Sonra arkadaki desenlerine bakalım. Bak bunlar güzelmiş kızlar için bence. Alınabilir. Bunlar da düz renk olanlar, kırmızılar. Sonra A5 defterler var. Şunların küçükleri 40 yaprak. Benim arkadaşım bundan kullanıyordu din dersinde. Bence din dersi için uygun. Hocanız çok fazla yazı yazdırmıyorsa. Hele bizim hocamız bizim sınıf öğretmenimiz olduğu için çok yazdırmaya da fırsatı kalmıyor. 14 lira bayağı uygun yani. Bunlar yine düz renkli modeller. Yine şurada da renkleri mevcut. Sonra şu tarz defterler var. Bunlar nasıl defter? Çizgili A5 60 yaprak. Ben olsam evet bunların desenleri çok tatlı. Ama karton kapak olduğu için gider şunlardan alırdım. Büyük ihtimal bu videonun part 2'si gelecek. Bunlar çok tatlı. Evde kullanmak için çok tatlı. 19 liraymış bunlar. Hem şunlar daha uygun hem de kıvrılmaz yani. Şöyle çok tatlı desenleri var. Bakın kedicikliler var, bir şeyler var böyle. Sonra şu A4'lerin A5'leri var. Bir tık küçük olanları var. Bunlar da 100 yaprak kareli. 50 lira. Büyük ihtimal çizgilileri de var. Aynen. Yine uygunlar ama büyük defter almak daha mantıklı. 65 liralık yine böyle karton gibi değil gibi garip bir defter var. Bunun da fiyatı kaç lira? 65 lira bunların fiyatı. 100 yaprak 17x24'lük defterler. Sonra Notes yine aynı markanın böyle desenlileri var. Bunlar da yine çizgili. Belki altlarda kareleri vardır ama görmedim. Kesin bir bilgim yok. Çünkü çok aşağıda kalıyorlar bayağı şurada. Bayağı bir boşluk var. Nasıl göstereyim? Bunlar da 100 yaprak 17x24 yani bunlarla boyları aynı. Şunları göstermiş miydim bilmiyorum. Gösterdiysem de keserim. 79 lira, 80 lira. Şuradaki arkada vardı ya küçük defterler. Onların birazcık büyük halleri. Fiyatları bence uygun yani. Bu bayağı uygunmuş ve daha sağlam gibi geldi. Şunlar renkleri var. Çizgili bu. Belki karelisi falan da vardır yani. Şu sanki bir tık daha farklı bir dokusu var gibi geldi. Ama böyleler genel olarak. Sonra şuradan ilerleyelim. Şunlar şuranın devamı arkadaşlar. Şöyleler var. Ben bunları bekliyordum. 45 lira, 80 yaprak kareli. Bir de çizgilileri var. Bence çok uygunlar yani. Öbür defterlere göre çok çok uygunlar. Ve yine kapakları karton değil sanırım. Evet, plastik karton.
Kağıt bunlar. Şu 100 lira olan defterler. Şunları göstermiştim. 4 artı 1'ler var. Dediğim gibi bence bunların 4 artı 2'sini yapmaları lazım. 4'ü çizgili, ikisi kareli. Bunun da fiyatı 95 liraymış. Okula çok defter götürmek istemeyenler için 150 lira. Ay pardon, 150 yaprak. 4 artı 1. Desenleri de şöyle düz renkleri var. Normal desenleri var. Güzel. Beğendim. Sonra resim defterleri var. Ben resim defterlerini severim. Bunlar bir tık daha çocuksu böyle. Resim fotoğrafları falan var ve spiralli. Fiyatları 28 lira. Arkaları falan bence çok tatlı. Bu da spiralsiz, yani dikişli resim defteri yine. Bunlar biraz daha benim yaşıma uygun gibi geldi bana. Daha düz renkler. Bunlar 49 lira sanırım. Evet, 49 lira yani. Bebeksi gözüksün, ne olacak şu. Daha tatlı yani. Daha iyi, bunu alırım. Hem spiralli. Ve benim en çok beğendiğim defterlere geldik. Bunları sonlara sakladım. Umarım sıkılıp videoyu bırakmamışsınızdır. Yazarım gerçi başına, neyse. Böyle defterler var. Bunlar ben çok beğeniyorum açıkçası ama ihtiyacım olmadığı için almıyorum. Şöyle bir deseni var. Bunların bir tık daha şekilli. Şunlar halı deseni gibi geldi bana bu. Şu çok güzel bence. 109 liraymış, 110 liraymış. 17 çarpı 24. 140 yaprak çizgili. Bunların yine karelileri vardır. Bakalım. Kareli yine 140 yaprak, evet. Hepsinin fiyatı aynı zaten. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben sadece buradan resim ve müzik defteri alırım büyük ihtimal ama onu da şimdi almam. Çünkü hocamız yine bir yönlendirme yapmadı. Hocaları tanımıyorum. O yüzden artık çıkıyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada bu videonun part 2'si geliyor. Ya konuyla ilgisi yok ama çok tatlılar. Lip oil'ı red. Bir de pembesi var böyle. Flormar'ın berisi var. Tinti var. Lip tint. Makeup Station. Makeup Station Lip Plumper var. Çok tatlılar bence. Baksana şunlara. Bye.